Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Fransa'dayız. Kanaldayız. Kanaldaki teknelerin seyrini görüyoruz arkadaşlar. Hava önceki geldiğimize göre arkadaşlar biraz daha sıcak. Honduras ehliyetlerini yabancı liman cüzdanı arkadaşlar dünyanın her tarafından ve Türkiye'den en uygun fiyata ve güvenle Gulf Maritime'la Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı'ndan alabilirsiniz. Denizcilik kursları, iş bulma, staj bulma, tüm deniz sıkıntılarınız için her konuda yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Vaktimizin, gücümüzün yettiğince. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.